Herkese merhabalar. 15. testin ilk sorusuyla başlıyorum arkadaşlar. Pekiştirme testindeyiz. Yukarıdakilerden hangileri kılcallık olayına örnektir? Kılcallık biliyorsunuz suyun ince fitil böyle şeylerden, ince borulardan diyeyim, yükselmesi olayıdır. Kağıt havlunun suyu çekmesi kılcallık olayının örneğidir. Kandil fitilinin gaz yağını emmesi de aynı şekilde. Gözümüzde biriken gözyaşlarının taşınması kılcallık taşınması aynen öyle arkadaşlar. Burada yine borular tarafından, damarlar tarafından taşınıyor sıvı. Her üçü de kılcallık olayına örnektir. Cevabımız E seçeneği oldu. Eşit yarıçaplı KLM borularının bir sıvıdaki görünümleri şekildeki gibidir. Buna göre borularla sıvı arasındaki adezyon kuvvetleri arasındaki ilişki nedir? Adezyon biliyoruz ki iki farklı cisim arasında gerçekleşecektir ve adezyon ne kadar yüksekse kılcallık o kadar etkin olacaktır arkadaşlar. Bu durumda kılcallığı en yüksek olan M sıvısı ile boru arasındaki adezyon ilişkisi daha büyüktür. En fazla olan M, daha sonra L, daha sonra da K olacaktır. Buna göre cevabımız B seçeneği olmalı. Bir yüzey üzerinde eşit hacimde sıvılar damlatılıyor. Yüzey üzerindeki denge durumları şekildeki gibi olduğuna göre sıvıların adezyon kuvvetlerinin büyükten küçüğe sıralamasını sormuş. Yine aynı tarz bir soru. Adezyon iki farklı maddenin birbirlerinin çekim kuvvetiyle ilgili bir büyüklük. Dolayısıyla hangisi daha fazla temas ediyorsa yüzeye onun adezyon kuvveti daha büyük olmalı. Buna göre en fazla temas eden yüzeye sahip M cisminin M sıvısının ve işte yüzeyin arasındaki adezyon en büyük olacaktır. Daha sonra L ve en küçük olan K olmalı. Cevabımız C seçeneği olur. Bir cam boru KLM sıvılarına batırıldığında tüp içerisindeki sıvı yükseklikleri şekildeki gibi oluyor. Buna göre hangileri yüzeyi en az ıslatır? Yani hangisinin adezyonu daha düşüktür, kohezyonu daha fazladır? Bunu soruyor. Burada arkadaşlar bir kere ilk başta L sıvısı gözüme çarptı. L sıvısı kohezyonu çok yüksek bir sıvı. Çünkü yükselmemiş, alçalmış. Dolayısıyla L sıvısıyla cisim arasındaki adezyon en küçük olacağı için yüzeyi en az ıslatacaktır L sıvısı. Bunun haricinde K ve M'ye baktığımda şu seçenekleri bir eleyelim arkadaşlar. K ve M'ye baktığımda her ikisinin de adezyon kuvvetinin olduğunu görüyorum. Yüzey olan şu kavislerden dolayı bakın. Dolayısıyla arkadaşlar K sıvısı yükselmemiş çok fazla, evet, ama kenarlara yapışma durumunun olduğunu görüyorum. Adezyonun etkin olduğunu görüyorum. Bu yüzden ben bunu cevaplarda almam arkadaşlar. Yani yine de adezyonu var çünkü. Bu yüzden de en az ıslatacak olanı sormuş cam yüzeyi. Sadece L sıvısı olarak yani B seçeneği diyorum.
Düşey cam levhaya yapışarak düşmeden durabilen X, Y, Z sıvıları şekil 1'deki gibidir. Bu şartı sağlayan maksimum sıvı kütlelerinin sütun grafikleri ise şekil 2'de verilmiştir. Buna göre adezyon kuvvetlerinin büyüklüklerinin ilişkisini istiyor. Yine grafik olarak istiyor arkadaşlar. Önce şu grafiği bir yorumlamaya çalışalım. Her üç sıvı da şu anda yapışık duruyor yüzeye. Bakın ama burada X sıvısı normalde kütlesi daha büyük. Kütlesi daha büyük olduğu için onun adezyonu en yüksek olmalı ki arkadaşlar o sıvı aşağıya doğru düşmeden yapışarak durabilsin. Buna göre kütlesi büyük olanın aslında adezyonu da doğru orantılı olacak. Yani grafiğimiz direkt birebir aynı olacaktır. Yani A seçeneği olmalı. Altıncı sorudayım. Kesit alanları şekildeki gibi A, A2O olan tüplerde KLM sıvıları vardır. Buna göre hangileri kesinlikle doğrudur? Şimdi bakıyorum. K sıvısı ve M sıvısı arkadaşlar yüzey ıslatan sıvılardır. Adezyon kuvveti yüksek olan sıvılardır. Cama yapışmasından dolayı anlıyorum. L sıvısı ise kohezyonu yüksek olan, adezyonu daha düşük olan bir sıvıdır. O da aynı şekilde içine doğru çekildiği için anlıyorum. Şimdi buna göre bakalım arkadaşlar. K sıvısı ıslatan, yüzey ıslatan sıvıdır. Aynen, aynı, evet <laughs> doğru. Aynen yani birincisi doğru. K ve M sıvıları aynı türdür demiş. Şimdi burada yükselme miktarlarını falan bilemiyoruz. Bu yüzden K ve M'yi bilemeyiz arkadaşlar. Kesinlik sorusu olduğu için. L sıvısında kohezyon kuvveti adezyon kuvvetinden kesinlikle büyüktür. Bunu da alabilirim. Cevabımız 1 ve 3 E seçeneği olmalı. Evet, 7. sorudayım. Yukarıdaki kavram ve olayları aşağıdaki seçeneklerin hangisine doğru eşleştirilmiştir? Hemen bakalım. Adezyon, kohezyon falan filan. Önce tutunma ve yapışmayı anlayalım. Yapışma arkadaşlar iki farklı sıvı arasında, iki farklı sıvı da değil de, demeyelim. Cisim madde arasında diyelim. Adezyon yapışmadır. Kohezyon tutunmadır. Bunları eşleştirdikten sonra bulunduğu yüzeyi ıslatır diye bir seçenek var. Bulunduğu yüzeyi ıslatabilmesi için adezyonu kohezyondan büyük olması lazım. Yani 3. yargının C şıkkıyla eşleşmesi lazım. Buna göre 2A, 1B, 3C olacak şekilde hangisinde var diye bakıyorum. 1B, 2, bunu eledim 1B. Şunlar. İlk buldum. Evet, C seçeneği doğru cevap oldu. Bir öğrenci özdeş kaplara konulan X, Y, Z sıvılarının yüzeylerini gözlemliyor. Kohezyon kuvvetleri hangisine doğru verilmiştir? Sıvıyla arkadaşlar şimdi kohezyon kuvveti daha büyük olan sıvılarda içe çekilme olur. Kenara yapışma olayı gözlenmez. Bu yüzden Z sıvısının kohezyonu en büyük olmalıdır. Z en büyük, daha sonra X sıvısı, daha sonra da Y sıvısı olacak. Y sıvısının adezyonu yüksektir çünkü.
Buna göre de hangi seçeneğe uygun oldu? A seçeneğine uygun oldu cevap. Arkadaşlar yanlış şıkkı işaretlemişim. Z, X, Y, B seçeneği şeklinde olacaktır. Şimdi hemen düzelttim. 9. sorudayım. Yukarıda verilen durumların hangilerinde kohezyon adezyondan daha etkilidir? Peki, yani kendi içine doğru dönme olabilir. Kılcal borularda sıvının alçalması bunun bir örneğidir. Sıvının bir yüzeyi ıslatması adezyonun daha büyük olduğu için 2'yi eliyorum. Kılcal borularda sıvının dış bükey şekli olması, yani birinci ve üçüncü yargı aynı şeyi söylemiş. Bunu da almam gerekir. Buna göre cevabımız 1 ve 3 E seçeneği olacaktır. Son sorudayım. Yukarıdaki ifadelerden hangileri doğrudur? Suyu seven maddelere hidrofil madde denir. Suyu sevmeyen maddelere hidrofob madde denir. Aynen doğru. Bu iki yargı da doğru arkadaşlar. Tanım sormuş. Leke tutmayan kumaşlar hidrofob maddelerden yapılmaktadır. Aynen öyle arkadaşlar. Suyu sevmez, leke tutmaz. Buna göre her üç yargı da doğru oldu. Cevabımız E seçeneği oldu.